Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte körebe oynuyoruz. Özellikle şöyle yapacağız. Taş kağıt makas yapacağız ve kalan ebe arkadaşlar. Ve oyunun sonunda da abone ay e, oyunun sonunda da boyama defteriyle şey kalem seti, evet.
Boyama seti hediye alacak.
Ve e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kazanana alınıyor. Evet. Şimdi Eslem'le sen yap önce.
En sabah sabah koyun mu oynar?
Eslem bir sıfır.
Bir bir.
bir bir.
İki bir.
iki bir. üç bir. Şimdi sıra Eslem'le Öykü. Öykü bir, Eslem sıfır. Öykü iki, Eslem sıfır. Öykü de
Ben de.
Gel Öykü baba.
sen de oynuyorsun. Sıra baban. Ey Eylül çekil oradan.
Ve
Bir bir.
bir.
bir bir. Eylül çekil göreyim.
İki bir. İki iki.
Evet.
Evet.
Öykü.
Baban ebe.
Öykü kazandı, ver.
Gel ben şu sıkı yapacağım.
Tamam ben yapayım, ver.
Hayır ben sıkı yapabilirim.
Dur sen yapamazsın onu.
Ben yapabilirim.
Baba.
Ben baba
Bu ya bu ya bu bu ya bu.
Tamam, oyunun kurallarını anlattın mı?
Dur Öykücüm dur.
Tamam yeter.
anlattım.
İn aşağıya.
Yeter bu kadar. Hayır, çok sıkma. Çok sıkma, tamam.
Aleyküm selam.
Don demek var mı?
Evet, don demek var.
Görüyor musun?
Dur.
El çırpmak var.
Ya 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 ya.
Baba bir dur. Don demek var.
Ha.
El çırpmak var. Ondan sonra bir de yerinde dur.
Bu kaç?
Herkes yerinde dursun deyince oluyor.
Bu kaç? Bu kaç?
yirmi.
Tövbe estağfurullah, biz elimizle yirmiyi nasıl yapalım da?
Bu kaç? Kaç?
<laughs> Tamam, göremiyorum.
Evet.
Başlıyoruz hadi.
Kalk bakalım, döndüreceğiz.
Ortaya getirin.
Döndüreceğiz ortaya.
Ortaya.
Dön dön dön.
Ben de.
Bir, iki, üç. Başladı.
Tehlikeli yerlerde söyleyebilirim. Sehra'nın ortası.
Öykü bağırırsan çabuk yakalanırsın.
Tehlikeli yerdesin.
Yakaladı.
Hemen yakalandın. Sıra Eylül'e be.
Hemen yakalandın Eylül. Gel.
Baba ya çok sıkı bağlama.
Hmm, tamam sıkı bağlamayacağım, gel.
Baba ben beni böyle yapıyor, yapıyorsun.
Evet.
Böyle yapıyor.
Tamam yeter bu kadar.
Sorun.
Bu kaç?
Bu kaç? Duruyor.
Görmüyorum.
Görmüyor, görmüyor.
Bu kaç?
Dönder.
Sormana gerek yok, görmüyor zaten. Döndürelim, dur.
Öyle bakmak yok Eylül. Bir, iki, üç.
Ay! Durdum.
Ben saçımı çeken kimdi?
Saç çekmek yok. Hayır öyle. Öyle değil. <laughs>
Sen gördün mü? Tamam, bu kırmızıya iyi lazım, tamam.
Görmüyorum arada arkadaşlar. Çok kapkaranlık.
Bu arada ses çıkarmadan oynasak daha iyi.
Bence de. Hadi başlıyor. Öykü sessiz.
Ses çıkarmıyoruz, tamam mı?
Tamam başlıyorum hadi.
Bir, iki, üç.
Karanlıkta başım döndü ha.
Masa.
He. Sesinden buldum. Ses çıkarmayın, yakalanmayın. Gel.
Ay gülmekten ölecek.
Ben de ben de ben de oynayayım.
Tamam.
Dur.
Hayır, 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 hayır.
Tamam şimdi.
Ya annem de oynasın.
Tamam birazdan annen geçer tamam. Döndürelim sistemi.
Alo, alo.
İki tane, iki, iki, iki tane
Ses çıkarmayın. Ben hemen
Tamam.
yaptıktan sonra annem geliyor.
duymuyorum.
Başla.
Bir, iki, üç. Sessiz.
Orada sanki. Tutmuştum ya. Don, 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 don. Donun. Eylül donun. Donun bak gülüyorsunuz donun.
Ama onun kaç saniye süresi var?
Anladım beni.
Tamam Öyküyü yakaladım.
Ya baba niye beni almadın ya?
Unuttum. Unuttum sen almayı.
Tamam dur. Dur dur.
Sen almayı unuttum.
Öykünün yerine ben alayım gel.
Tamam Öykü'nün yerine annen.
Öykünün yerine sen, öykünün yerine sen.
Tamam annen geliyor. Sen annen.
Tamam bende sıra gel.
Tamam dur.
Dur ver. Baban kamerayı alsın. Dur.
Tamam geç kızım sen in aşağıya.
Kameradan bak.
Al sen.
Tamam, senin yerine annen oldu hadi.
Tamam.
Ver ver. İn in aşağıya. Hadi.
Aleyküm selam. Allah.
Alakım selam.
Bakın ses çıkarmayın, tamam mı? Daha eğlenceli oluyor.
Anne doğru falan her şey diyebilirsin. İstediğini de.
Sen dur, ben yapacağım, dur. Ben bakmıyorum zaten.
Sımsıkı olacak ha.
Olur. Çok hızlı döndürmeyin ha.
Döndürürüm.
Aha, yakaladım bile.
Öykü in.
İn hadi, in in. İn dur.
Anne bu kaç?
Ben bakalım.
Görmüyorum ki hiçbir şey.
Dön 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 dön.
Bir, iki, üç. <laughs> Burada birinin sesi var.
Yakalandı.
Hemen yalnız hemen.
Anne esneme be.
Öyküyü yakalayacaktım ya ben kaçsaydım.
Gel.
Ses çıkarma Öykü lütfen.
Bence de ses olmasın, öyle olunca bulunuyor hemen.
Anne boynunu arayacağım.
Dur.
Yoruldum.
Boynuna, boynunu arayacağım.
Bir. Dur Öykü.
Hayır.
Yavaş yavaş gel. Tamam, alacağım ben seni sırtıma, dur. Gel Eylül. Bir. İki. Üç.
Tuttum.
He, ama hemen. Daha çevirmeden dur. Hayır. Çevir çevir çevir. Bir, iki, üç.
Evet, nasıl nasıl tuttum?
Gel.
Anne.
Anne boynunda,
Anne.
Boynunu alamam.
boynunda.
Dur. Bekle. Bekle bekle. Gel dön.
Anne çok sıkı değil. Ne olur ya.
Dön. Öykücüğüm bir müsaade eder misin?
Öykü ses çıkarma, tamam mı ablacığım?
Dur Öykü dur.
Kulaklarımı açtım.
Bir, iki, üç. Dur ya, hayır hemen değil. Dur dur. Öyle yok dur.
Anne.
Eylül görüyor musun?
Aa.
Eylül'ün gözleri açık.
Yok değil.
Hadi.
Bir, iki, üç. Görüyorum görüyorum hileci. Kalk. Hile yapma.
Eylül görüyormuş arkadaşlar.
Kalk kalk kalk. Hileci.
Hileci, hileci.
Anne dur, gözükmüyor.
Gözü, gözüküyor gözüküyor gördüm.
Ya baba ama hile yapıyor, hile yapıyor,
Ama anne çok sıkı yapıyorsunuz.
Gel.
hile yapıyor.
Çok acıyor.
Tamam.
Gel.
Hile yapıyor.
Hile yapıyorsun, gel buraya.
Ama çok acıyor.
Onu bırak, onu gel gel. Gel.
Ama gözüm çok acıyor.
Tamam, sıkı yapmayacağım dön.
Okuyum, okuyum.
Ya anne şey yap biraz. Yavaş.
Kulaklarımı açıyorum.
Tamam oldu. Kulaklarını açma ya, duyuyorsun. İndir elini. İndir indir indir. Evet tamam.
Bu ne? Kesiyor. Kesiyor. Burada biri var. Burada biri var. Bu ne?
Açtın.
Yok, gözükmedi ama gözükmedi. Buradan sesler gel. Buradan sesler gel. Buradan sesler gel. Buradan sesler gel.
Gel.
Ali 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 Ali.
Kızlar. Ya çocuğum yapma onu, yapma. Dur. Gel. Ben yoruldum. Biraz dinlenelim. Dinlendikten sonra devam edelim. Videoyu kapatalım.
Evet arkadaşlar, videoyu kapatalım, sonra tekrardan açarız.
Tamamen bitirelim.
Biz kendi aramızda oynayalım.
Herkes ebe oldu. Biz kendi aramızda oynarız. Herkes ebe oldu zaten.
Bence de.
E, Tamam, size boyama kitabıyla e, kalem seti alacağım.
Ama ebe oldular. Hepsi de.
Ama ebe olmadan nasıl olacak?
Tamam olsun.
O yakalanmayan yakalanmıyor. Ben mesela kendi isteğimle oldum.
Tamam olsun, alacağım ben.
Bana al o zaman, bunları alma. Yorumlara yazın bence. Hak ettiler mi etmediler mi?
Kim yanlış yanına?
Öykü hak etti zaten de.
Yo, oyun çok yakalanan oldu. Gel hadi vedalaşalım.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik.
Görüşürüz.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.